Yaslan beni dinle. Sadece açıklayacağım size. Başladım mı İrem? Plan ne demektir? Plan, günlük ve haftalık olarak işlerin öncelik ve önem sırasına göre zamanın belirlenmesine planlama diyoruz. Planlamada önemli olan öncelik ve sıralamaydı. Plan yapmayan bir öğrencinin günlük yaşamını nasıl geçirir? Nasıl geçirirdi? Deniz gibi işlerini yetiştiremiyordu. Plan yapmayan bir öğrencinin günlük yaşamı nasıl geçirir? Deniz gibi geçer. Nasıl geçer? Ödevlerini yetiştiremez. Her şeyden çok fazla yapar, dengesiz yapar. O yüzden ailesiyle vakit geçiremez, ödevlerini yapamaz, uykusuz kalır demiştik. Gece, gece geç yattığında erken uyanamaz, okula geç kalabilir Deniz gibi. Ders materyallerini akşamdan çantasına koymadığı için sabah okula giderken onları almayı unutabilir.
E ben de akşam çok.
Ee, sınıftaki bazı etkinliklere katılmayabilir. Uykusunu tam alamadığı için dersleri dinlemekte zorlanır ve başarısı düşer. Uykusuz okula geliyor, gözleri kızarıyor, uykusu geliyor, dersi anlamıyor uykusuz kaldığı için, planlı yaşamadığı için ve dersleri anlamadığı için de plan, e, başarısı düşer değil mi? Oyun oynamaya fazla zaman ayırdığı için ödevlerini yapmaya zamanı kalmayabilir. Aynı Deniz'de olduğu gibi. Planlı bir öğrencinin günlük yaşamı nasıl olur? Nehirde, ne, planlı kim yaşıyordu? Nehir yaşıyordu. Nehir ne yapıyordu? Planlı ve e, her şeyden dengeli bir şekilde yapıyordu ama her şeyden yapıyordu. Deniz ne yapıyordu? Bazı şeyleri yapıyordu, bazılarını yapmıyordu. Yani çok fazla yapıyordu bazılarını, bazılarını hiç yapmıyordu. Deniz her şeyden dengeli bir şekilde yapıyordu, ödevlerini yetiştiriyordu ve okul başarısı da yüksekti. Yatması gereken saatte yattığı için erken kalkar ve okula geç kalmazdı Nehir gibi. Ders materyallerini düzenli kullandığı için okula materyallerini e, eksiksiz bir şekilde getiriyor. Yani kitabını, defterini, kalemini planlı yaşadığı için her şeyi getiriyor okula. Ödevleri ve ders tekrarı için düzenli zaman ayırdığı için dersteki başarısı yükselir. Planlı bir öğrenci, çok çalışan değil, bakın size söyleyeyim, çok çalışan değil, planlı olan kazanır çocuklar. Bunu aklınızın bir köşesine yazın. Planlı olan her zaman bir sıfır önde başlar. Hayatta başarının, başarılı olmanın en önemli şartlarından biri ne dedik? Planlı olmaktır. Dünyada ve ülkemizde pek çok insan çeşitli alanlarda planlı çalışarak başarılı olmuştur. Bu konuda en güzel örnek Mustafa Kemal Atatürk'tür. Mustafa Kemal Atatürk bize e, örnek planlı yaşam konusunda çok büyük bir örnektir. Yani biz bugünlere gelebildiysek Atatürk bu güzel e, işlere imza atmışsa planlı ve düzenli çalıştığı için. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kurduysa planlı ve düzenli çalıştığı için. Onca savaşları kazanmış, her şeyi yapmış ya.
Atatürk planlı çalışmayı çok severdi. Okul yıllarından beri derslerinde elde ettiği başarı planlı ve düzenli çalışmanın eseridir. Planlı ve düzenli çalışmasının sonucunda başarılı bir şekilde okullarından mezun olmuş ve ordu saflarına katılmıştır. Yani Atatürk planlı ve düzenli olduğu için başarılı olmuş ve ona ödül olarak ordu saflarında kalmıştır. Katıldığı tüm savaşları yurdumuzun yönetim şeklini ve getirdiği yenilikleri en ince ayrıntısına kadar önceden planlamıştır. Yani Atatürk bir iş yapıyor, öncesinde bir plan kuruyordu. Ve o plan planı da güzel kurduğu için her yani yaptığı her işi başarıyordu Atatürk. Yani siz de ben matematikten yüksek al- almak istiyorsanız ya da Türkçeden ya da hayat bilgisinden ya da fenden, önce o ders öncesinde bir hazırlık yapın, plan yapın. Ben şunu yapacağım, şuna çalışacağım. Önce bu konuyu çalışacağım, sonra soru çözeceğim, sonra tekrar yapacağım evde, okulda hocayı güzel dinleyeceğim. Eğer bu şekilde giderseniz o ders başaramayacağınız ders olmaz. Atatürk'te olduğu gibi. Atatürk de yani Türkiye'de Türkiye'yi kuran e, ulu önder, ulu önderdir. Başarılı olmak için dinlenme, eğlenme, ders çalışma ve oyun ve uyku saatlerimizi planlamalıyız. Yani bunları öncesinden kafamıza kurmalıyız. Ben bu saatte yapacağım, bu saatte kalkacağım, bu saatte okula gideceğim, bu saatte dinleneceğim ki planlı bir e, plan, planlamamız güzel olsun. Plan yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Gün içinde yapacağımız işleri öncelik sırasına e, koymalıyız. Yani önce televizyon izlersen, okuldan döndükten sonra önce televizyon izlersen, sonra ödevini yaparsan, yani kimi böyle yapar, kimi yapmaz ama önceliğimiz biraz dinlenmek olmalı. Sonra ödev olmalı, sonra televizyon olmalı. Değil mi? Yani öncelik sırası önemli. Uygulanabilir, uygulanabilir bir plan hazırlamalıyız. Planımıza uykuya yeterli zaman ayır, ayırmalıyız. Dediğimiz gibi saat gece ikide yatarsak bir uykumuzu alamayız ve tüm günümüz batar. Yani ders düzgün dinleyemezsin, hep böyle uykulu gezersin. Hep uykun gelir, kimsenin, insanın dediklerini anlayamazsın. Sonra ödevlerini yapmazsın sonuç olarak. Ailenle vakit geçiremezsin. Yapacağımız tüm etkinlikler için önce haftalık bir haftalık plan yapıyoruz. Ee, bir de günlük plan yapıp tamamlamalıyız. Çocuklar, unutmayalım ki en güzel ihtiyaçlarımızı ayrıntılı olarak gösteren plandır. Neye ne kadar zaman ayıracağımıza kendimiz karar vermeliyiz.
Haftalık plan nasıl olmalı? Haftalık plan yaparken ders çalışmak, oyun oynamak, kitap okumak, televizyon izlemek, arkadaşlarımızla ve ailemizle birlikte olmak için ne kadar zaman, zamana ihtiyaç duyduğumuzu belirleriz. Sizce haftalık ve günlük plan arasındaki fark nedir? Bir canlanın. Haftalık plan ne, günlük plan ne?
Evet.
Söyle.
Öğretmenim haftalık plan, öğretmenim böyle iki günlüğüne falan şey, kalkacağım karar
Evet.
Öğretmenim günlük planda, öğretmenim böyle hani öğretmenim hafta içleri dersimiz var ya, öğretmenim de öğretmenimize bakıyoruz.
Evet. Aynen.
Ödevlerimi yaptım. Mesela saat ikide yapmak istiyorum, ikide yapacağım.
Evet.
birde yemek yemek istiyorum, birde yapacağım zaman.
Aynen.
Öğretmenim üçte de arkadaşlarımla dışarı çıkacağım.
Aynen.
Öğretmenim gece yatma saatim on mesela. Ya da dokuz
Sessiz. Hasan.
öyle değil.
Evet. Haftalık plan pazartesi, salı, çarşamba. Haftanın yedi gününde yapacağım önemli işleri. Şunu şu günde, bunu bugüne, pikniğe bugün de gideceğim, teyzemlere şu günde gideceğim dediğimiz günlük plan ise gün içinde. Pazartesi günü yapacaklarındır. Yani pazartesi sabah şu saatte kalkacağım, şu saat, şu saatte kahvaltı yapacağım gibi. Böyle oluyor. Günlük plan nasıl olmalı? Günlük plan yaparken uykudan kalkacağımız saat, kahvaltı bitiş saati, okula geliş gidiş saati, ulaşımda geçen süre. Nereye gitti? Nereye gitti orası? Buraya okudun mu?
Evet.
Ha, yemek saatleri.
Öğretmenim burayı yapmıştık alttaki.
Tamam. Ama bu niye böyle? Ee, ders çalışma süresi, haftalık planda dinlenme, gezme, spor yapma, televizyon izleme, oyun oynama için belirlediğimiz süre, ev ödevi saati ve uyku saatimizi belirlemeliyiz. Sorusu olan var mı çocuklar? Dikkat etmeliyiz. Haftalık plan nasıl olur, günlük plan nasıl olur? Bununla ilgili bir soru sormak isteyen var mı bana? Evet, sor.
Peki günlük plan var mı?
Günlük plan mı? Evet. Bir dakika, ne sormuştun?
Evet, peki günlük plan var mı?
Evet, bir günlük plan var, bir de haftalık plan var demiş, değil mi? Haftalık planda haftanın e, belirli günlerinde e, önemli bir olay. Mesela pazartesi düğüne gideceğim, salı pikniğe gideceğim, çarşamba şunu yapacağım diye. Haftalık hani en önemli işleri söylüyoruz. Günlük planda ise gün içinde yaptığınız, pazartesi günü yaptığınız sadece olan e, önemli olayları yazıyoruz.
Öğretmenim aslında yatıyor. Öğretmenim kalk.
Hasan.
Hasan uyuma ama ben görmedim. Uyumak yok. Evet.
Evet.
Camı açabiliriz bence, pencereleri. Biraz aa, camı diyorum.
Evet.
Işık girsin içeri değil mi? Işık girmeyen eve ne girer?
Evet. Şey, doktor girmez.
Hayır, ışık girmeyen eve ne?
Doktor.
Işık girmeyen eve ne girmez?
Doktor. Doktor girmez.
Doktor girer. Işık girmeyen eve doktor.
Öğretmen güneş.
Işık girmeyen eve doktor. <laughs> Doktor girer.
Öğretmen güneş.
Benim kafamı da karıştırdınız. Güneş girmeyen eve doktor girer.
Hayır öğretmenim, doktor girmeyen eve güneş girer.
Hayır.
Hayır.
Ya.
Güneş eve girmez.
Hasan söyle. Tamam Hasan yüzünü yıkayıp gel. Biz şimdi e, sorusu olan soruları aldık. Söyle.
Evet ama biz düğünümüzün olacak. Nereden biliyoruz?
Anlamadım.
Evet siz dediniz ya düğünümüzün olduğunu planlıyoruz.
Ha, ben örnek verdim. Mesela cumartesi düğünler ne zaman olur? Yani hafta sonu. Ben cumartesi düğüne gideceğim diyorsun. Onu kafanda önceden belirliyorsun. Yani örnek verdim. Herkesin hayatı farklıdır. Şimdi biz bir oyun oynayalım. Sonra sizinle bir haftalık plan örneği yapacağız. Bunu evde yapmak isterseniz siz de yapın. Planlı yaşam için haftalık plan önemlidir. Ay, günlük plan. Hadi oyunumuza başlayalım. Şimdi üç rengimiz var.
Oy.
Bant getir.
Evet. Öğretmenim bir günlük öğretmenim gelemeyi onu yeşil.
Bu oyunu biliyor musunuz? Sessizlik. Hayır. Kimseye vermiyorum.
Ben nasıl bir şey?
Senin değil canım.
Evet.
Oturun, otur, otur, otur.
Sonra görek mi bunu?
Öğretmen
Bu görmelik bir şey değil, kaldıracağım seni. Otur. Onu ben öne çekeceğim şimdi. O sırayı alabilir miyim? Herkesin görmesi için.
Ne yaptın?
Söylediğim renge koymayacaksın eline.
Öpek kim gelecek şurada?
Kısacası bu. Ha?
Kim sizi çağıracak?
Evet, ben çağıracağım. Dört kişi oynatacağım çünkü zamanımız az. Videoda karar vereceğim. Dört, yani dört kişi, iki, iki, dört. Sınıfı çekiyor, çekmiyor. Oyunu çekeceğim.
Öğretmenim bence bir kişi bir kişi
Tamam. Önce bir videoyu al böyle.
Bir kişi daha öğretmen.
Ee, iki kız iki erkek alacağım. Adaletli olsun diye. Zamanımız az. Ya da bir kızla erkekle oynayalım ya da siz karar verin. Kızla erkekle karışık olsun.
Kız erkek.
Tamam. O zaman kızla erkek oynayacağız. Ee, en güzel parmak kaldıranı kaldıracağım. Otur. Otur. Sessiz. Bakayım.
Öğretmenim siz hiç bakmıyorsunuz.
Bakacağım sırayla. Sen gel. Hayır bak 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 şu. Kız arkadaşın.
Ben ya ben
Kız arkadaşın. Eş olarak da Sen mi seçmek istersin, ben mi kaldırayım?
Öğretmenim siz kaldınız.
Tamam. Eşin de kim olsun biliyor musun? Sen gel.
Ya.
Sen de karşısına geçeceksin. Söylediğim renk, anladınız değil mi? Söylediğim rengi koymayacaksınız elinize. Elleriniz şöyle dursun. Pembe. Ha, bir tanesine koysan yeterli. Pembe. Hızlı ama. Mavi. Yeşil. Aynısını da koyabilirsiniz, sorun yok. Pembe. Pembe. Mavi. Yeşil. Yeşil. Mavi. Yeşil. Pembe.
Aa.
Hızlı. Böyle olmuyor. Mavi. Yeşil. Pembe. Yeşil. Böyle görüyor musunuz? Böyle şimdi şöyle çevireyim, arkadaşları da görsünler. Heh, böyle daha iyi değil mi? Heh. Oturun. Otur. Pembe.
Dedi.
Yeşil. Mavi. Yeşil. Ama böyle geç oynuyorsunuz. Bak kim en hızlı ilk elini kim bir rengi koyarsa o kazanacak. Şimdi artık çünkü olmuyor böyle. Yeşil. Arkadaş bir sıfır. Önce o koydu elini bir yere.
Kim?
Mavi. iki sıfır. Pembe.
Kerim.
Pembe yandı üç sıfır. Gel gel. beş olan kazanacak. Yeşil. Aynı anda. Mavi. Yandı. üç bir. Mavi dedim ya, elini oraya koydun. Yeşil. üç iki, dört iki. beş olan kazanıyor.
Adam kazandı.
Pembe. beş iki. Tebrikler. Sen de kazandın, üzülme, tamam mı? En güzel parmak kaldıranı kaldıracağım demiştim. Bir kız bir erkek. Güzel oynadığınız için bir kız bir erkek daha kaldıracağım. Ama şimdi konuştuğun hakkını kaybettin. Konuştuğun için sen kaldırmayacaksın. En güzel parmak kaldıran. Sen gel en arkadaki. Bir tane de kız.
Gülbahar.
Sen gel. Bak bir, bir kız bir erkek daha kaldıracağım. Miray öğretmen de, Miray öğretmen de kalkmayanlar oynayacak. Onunki daha farklı bir oyun. O da çok değişik. Herkes kalkacak yani. Başlıyorum.
Öğretmenim WhatsApp'tan çıktınız.
Bir şey olmaz. Ee, pembe. Mavi. Mavi dedi. İkiniz de yalnız.
Aa.
Yeşil. Yok yok.
Ay.
Yeşil. Tam bir sıfır.
Hadi.
Pembe. Yeşil. Yanlış. İkiniz de yalnız.
Abi biz ne
Yeşile koymayacaksın elini. Söylediğim renge elin gelmeyecek. Pembe. Mavi. Yeşil. Elini geç koydun. Ee, bir bir. Yeşil. Ee, pembe.
iki bir.
Öğretmenim iki bir oldu. İki bir.
iki bir mi oldu? Pardon. Beni uyarın. Pembe. Mavi.
Üç bir.
Yeşil. Mavi dedi.
Üç bir.
Üç bir.
Üç dört bir öğretmenim. O şey
Üç bir, üç bir. Yeşil.
dört bir.
Elini geç koyuyorsun bak, biraz daha geç koyarsan arkadaş payı alacak. Pembe. Mavi.
Ben de.
Dört iki.
Dört.
Hadi beş olan kazanıyor son bir sayı. Mavi. Yeşil. Pembe. Yeşil. Mavi. Pembe.
Öğretmenim.
Evet, Hamza kazandı. Otur, en güzel parmak kaldır, kaldıranı kaldıracağım. İki kişi daha bitiyor. Sonra bir haftalık plan yap, e, günlük plan yapacağız. Böyle duracak. Sadece duracaksınız. Sen çok güzel kaldırmışsın. Sen gel. Erkeklerden.
Kerim.
Ama siz Miray öğretmene kaldıracaksınız. Sen gel.
Ya.
Ama hayır, dağılmaca yok.
Ya.
Bak daha oyun var diyorum, bitmedi.
Öğretmenim ben daha oynamayacağım.
Tamam. Hadi başladı. Yeşil, pembe, mavi.
Zehra. Öğretmenim.
Tamam. Tam başlıyoruz. Bu sefer iki olan kazansın, birkaç kişi daha alacağım. Yeşil, pembe, yandım. Mavi, yeşil, pembe, mavi, yeşil, yeşil, pembe, mavi, yeşil, mavi. Sen elime geç kaldın, yandın. Oturun, bir kişi daha, iki kişi daha alayım, bir kız bir erkek. Sen gel, bir de sen gel. Kim? Hasan, kim?
Arkasındaki.
Sen gel sen. Neyse artık kalktı.
Öğretmenim ben bir de oynamayacağım.
Ya tamam, Miray öğretmende kalanlar da Miray öğretmende. Kim kaldı? Kim kaldı?
Öğretmenim ya da
Gel. Tamam. Ertuğrul kim?
Erkek.
Ertuğrul sen gel. Kalanlar el kaldırsın. Kalanlar kim oynamadı?
Şey.
Tamam, oynamayanlar el kaldırsın. Bu arada Miray öğretmende oynar. Oynamayanlar Miray öğretmende. Bak çok az kişi kaldı.
Öğretmen ikisinden oynamıyorum.
Sen bilirsin. Mavi. Mavi yandı. Bir sıfır. Yeşil. Pembe. Mavi. Yeşil. Yandı.
Aa.
Pembe. Bir daha oynayalım. Sonuncu ya. Pembe. Yeşil. Yandı. Bir daha. Pembe. Mavi. Yeşil. Pembe.
Otur.
Yani.
Tamam. Bu oyunumuz buraya kadardı. Geri kalanlar diğer öğretmenle oynuyor. Darılmaca küsülmece yok. Çünkü zamanımız az çocuklar, yetişmesi için.
Mesela öğretmene söyleyeceğim ama yeter de sen yaptın ha.
Ablam buraya dön.
Evet.
Burası. Şimdi bana yardım edin. Bir günümü planlayalım benim. Değil mi? Benim günlük işlerim bu tarafta olsun. Günlük yapacağım işlerim. Günlük. Öğrendik değil mi plan yapmayı?
Evet.
O zaman benim bir günlük plan yapabiliriz. Evde siz de yapın, bir gününüzü planlayın.
Ben senin için
Ben yani siz nasıl
dedim ki ikinci
Yarın yokum.
Ben
Nasıl yani? Gel şöyle.
Ama İlkay öğretmene gösterebilirsiniz kendini. Ee, yerine oturabilir misin?
şanslı.
Biz sabah ilk ne yaparız?
Elimizi yüzümüzü
Sabah. Hayır, ondan önce.
yıkayalım.
Hayır.
Uyanırız.
Evet, sabah uyanma.
Öğretmenim ben de hemen gidip gelebilirim.
Sıra, hayır, arkadaşım gidecek. Sabah ne yaparız ilk? Sabah uyanma.
Uyanmak. Uyanmak. Uyanmak.
Uyanma. Sonra ne yaparız?
Elimizi yıkarız.
Bakın çocuklar, biz elimizi yüzümüzü yıkamak kaç dakikamızı alıyor diş fırçalamak?
İki.
iki üç dakika, bunları plana yazmaya gerek yok.
Beş dakika.
Plana önemli şeyleri, daha çok vakit alan şeyleri yazarız. Elimizi yüzümüzü yıkamaya gerek yok, yazmaya gerek yok diş fırçalama.
Ama öğretmenim
Onları yazma işte. Onları günlük plana yazmıyoruz. Şimdi ben yazacağım, bunları günlük plana yazacağız. Sonra ne yaparız? Kahvaltı yaparız.
kıyafetlerimizi.
Kahvaltı. Böyle zamanımızı alan önemli şeyleri yazarız günlük plana. Yüzünü yıkamak iki dakikanı aldığı için bunu plana yazmaya gerek yok.
Öğretmenim.
Sonra kahvaltıdan sonra ne yaparız önemli olarak? Evden çıkış, okula gidiş.
Öğretmenim kıyafetlerimizi değiştirmek.
Tamam, kıyafetlerimizi değiştiriyoruz ama bunu bak dediğim gibi plana yazma. Çok iki dakikanı alıyor. Uzun süreli şeyleri plana yazarız. Saçını tarama falan, bunlar kısa şeyler. Bunları plana yazmıyoruz.
Evet.
Evden çıkış, öyle her şeyi yazsak çok uzun olur planımız. Evden çıkış, okula gidiş. Sonra ne yaparız?
Yemek.
Okulda öğle yemeği yeriz. Öğle yemeği.
Evet.
Sonra ne yaparız?
Evet.
Eve geliriz. Okuldan çıkış, eve geliş. Okuldan çıkış, eve geliş. Görüyor musunuz? Hep böyle önemli şeyleri, belli başlı şeyleri yazdım. Okuldan geldikten sonra önce bir ne yapmalıyız? Böyle yorulduk.
Dinlenelim.
Evet, dinlenme.
Dinlenelim yarım saat.
Zamanları sonra yazalım. Önce bir ne yapacaklarımızı yazalım, sonra zamanları süresini yazacağız. Sonra ne yaparız?
Ödev.
Dinlendim. Bence biraz da git bir arkadaşlarınla oyna.
Ödev.
Arkadaşlarla oyna. Ha tabii sen ödevini yaparsan da gider oynarsın orası.
Öğretmenim şimdi gidebilir miyim?
Evet, git hemen gel. Ödevini yapmak isteyen ödevini yapsın. Ee, arkadaşlarıyla oynamak isteyen arkadaşlar onun yerini değiştirebilirsin. Arkadaşlarıyla larla oynama. Otur. Sonra arkadaşlarla oynadın sonra eve gel. Evde biraz televizyon izle bence, değil mi? Televizyon izle. Buradayız arkadaşlar, değil mi? Burayı izliyor musunuz?
Evet.
Sonra televizyon izledikten sonra ne yapmalıyız?
Evet.
Akşam yemeği yemeliyiz, değil mi?
Akşam yedi. Ödev ödev.
Geliyor. Akşam yemeğini yedikten sonra yine bir çay iç, meyve ye, ailenle vakit geçir.
Ödev ödev. Ödev akşama ödev mi?
Ya dediğim gibi ödevi siz, e, ben planımı böyle yaptım.
Öğretmenim.
Siz ödevinizi dinlenmeden sonra da yapabilirsiniz. Onu ödevi istediğiniz bir zamana koyun. Önemli olan hani bir dinlen önce.
Yaşam.
Dinlenmeden sonra ödevini nereye koyabilirsin, istediğin yere koyabilirsin. Ben akşam yemeğinden sonraya koydum. Aile, pardon. Ailemle vakit geçirdim.
Öğretmenim hiç ödev yok mu?
Dur var. Nasıl yok mu? Olur mu?
Yok.
Ailemle de vakit geçirdikten sonra ben ödevimi yapıyorum. Ödev yapma. Şu devamını da şuraya yazayım.
Öğretmenim.
Ne bu? Oraya sığmadı, devamını ödevden sonra da
Evet. Evet, o denizin bir şeyiydi.
anlamadım.
Evet, o
Evet, Deniz'in yaptığı hatalardı.
Yemek yanına geçebilir miyim?
Hayır. Günlük iş devamını buraya yazayım. Geçirilen süre.
Ödevimizi yaptık. Ee,
Öğretmenim on bir ödev yapacağım.
sonra ne yaparız? Bunu günlük yapmalısın çocuklar. Bu çok önemli. Kitap okuruz.
Öğretmenim ben her gün Öğretmenim ben her gün yapıyorum.
Evet, her gün düzenli kitap okumalıyız.
Her gün çalışıyorum.
Aynen.
Ben öğretmenim dedi ki yarım saat kitap okuyorum.
Evet, çok iyi. Yarım saat. Çok seviyorsan bir saat de olabilir. Onun zamanını da şimdi yazacağım. Sonra ne yapalım? Zamanını yazalım. Çok kısa bir şey olacak. Şimdi bunların zamanını yazalım. Sabah dersimiz sekizde olsun bizim. O yüzden sekizde olduğu için kaçta kalksak yeterli? Bence yedi buçuk iyidir.
Yedi.
Yedi buçuk.
Öğretmenim bence yedi. Hazırlanana kadar bir saat yani.
Tamam, sen yedi yap. Bunu ben, bu benim planım. Sen kendi planını yap, yarın öğretmenine göster, tamam mı? Aynı böyle bu şekilde. Ben kahvaltımı on beş dakikada yaparım. kırk beş geçeye kadar, yedi kırk beşe kadar kahvaltımızı yaptık. Çocuklar buraya bakın. Bura, buradayız. on beş dakika kahvaltı yaptık yedi kırk beşe kadar. Ee, sonra evden çıkıyoruz, okula gidiyoruz. Dersimiz kaçta başlıyor?
Sekiz. Öğretmenim, öğretmenim yedi.
Ama o sizin, benim
Sekiz. Sekiz. On beş geçe. Sekiz buçuk.
sizin, o sizinki, benimki e, sekiz buçukta başlıyor. Evden çıkarım sekizde. sekizde çık.
Yarım saat.
sekiz buçukta okulda ol. Bu iki zaman diliminde de okula gidiş geliş olsun.
Ki o yandaki
Öğle yemeğimizi kaçta yeriz?
Yedi buçuk.
on iki ile
hani mahallede yanlış kedi var ya, ona da.
on iki ile bir, bir arası yemek yersek yeterli. Bir saat iyidir değil mi? Bir saat yeterli yemek yemeye.
Bence de.
Sonra okuldan çıktık iki buçukta. on dört otuzdan okuldan çıktık. Ee, on beş dakikada yol sürsün. Ev, evde kaçta oluruz? otuzda çıktık.
Kırk beş.
Evet. kırk beş geçe eve geldik. Eve geldik, ne yaptık? Dinlendik. Dinlenme eve geldiğimiz andan itibaren başlar. on dört kırk beşten başlar. Ee,
Öğretmenim on beş öğretmenim.
on üç kırk beşe kadar dinlenme olsun. Bir saat yeter.
Öğretmenim, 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 öğretmenim on dört, öğretmenim, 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 on beş, öğretmenim, öğretmenim ama ben saat, öğretmenim okula geldiğimde öğretmenim saat bir oluyor.
Ay pardon, on beş. on beş.
Bu servise geliyor.
Dediğim gibi bu benim planlamam. Herkesin evinin e, okula mesafesi ayrıdır. Benim evim bu kadar.
Öğretmenim benim evim ok okulum
Siz kendi saatinizi kendinize göre yazın. Yarın plan yapıyorsunuz, öğretmeninize gösterirsiniz, tamam mı? Ama herkes kendine göre yapsın.
Tamam.
Herkesin planı farklıdır çünkü çocuklar.
Öğretmenim yarın bizim plan oldu da.
Tamam.
Hayır.
Yarın değil.
Hayır.
Başka bir gün yaparsınız.
Yarın değil.
İki ay sonra. Cuma sonu cuma.
Cuma pikniğe gidiyoruz.
Ya cuma piknik.
Arkadaşlar bugün sizinle planlı olmak konusunu işledik. Planlı olmak nedir, nasıl yapılır? E, günlük plan, haftalık plan anlattım. Bu da benim haftalık, e, günlük planım. E, sizden de aynı bu şekilde bir günlük plan yapmanızı istiyorum. Bu benim saatlerim. Bunu ben kendime göre ayarladım. Siz de kendinize göre saatleri ayarlayın. Önemli olan onun süresini iyi ayarlamak. Böyle bu şekil gelecek ders devam edelim. Çok teşekkür ederim. Hadi teneffüs.
Hadi hadi.